Herkese ilginç bir karşılaştırma videosuyla merhabalar, ben Coşkun. Herhangi bir markanın katlanabilir telefonunu elinize aldığınız zaman bence büyük bir keyif aldığınızı düşünüyorum. Sonuçta telefonun ekranı ne kadar geniş olursa film izlerken, oyun oynarken, P D F, Word, Excel'de işlem yaparken verdiği haz daha bir farklı oluyor. Katlanabilir cihazlar şu an çok uygun fiyata satılmadığı için bu kadar parayı buna vereceğime normal bir telefon alırım diyen de büyük bir kitle var. Uzun süredir hem katlanabilir hem düz telefon kullanan biri olarak amiral gemisi normal bir telefon mu yoksa katlanabilir bir telefonu satın almalısınız? Bu videoda bu sorunun cevabını çok net bir şekilde cevaplamış olacağım. Bu tarz daha farklı içeriklerin de gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Artık ufaktan iki cihazı da kıyaslamaya başlayayım. Katlanabilir ve düz telefon arasındaki kıyası yaparken bu iki cihazı da çok uzun süre kullandığım için yaşadığım tecrübelere göre yorumumu katarak karşılaştırma yapmaya çalışacağım. Telefonların markasını ve donanımlarını göz ardı edeceğimi de unutmayın. Düz normal bir telefonla katlanabilir telefon arasındaki kullanıcı deneyim farkını anlatacağım. Katlanabilir telefonu normal bir telefondan ayıran bazı gözden kaçırdığımız ilginç farklılıklar var. Fark ettiyseniz eğer katlanabilir telefonların hem dışta hem içte iki tane ekranı bulunuyor. Aslında iki farklı telefon olarak da düşünebiliriz. Çünkü dış ekranda yaptığımız işlemi normal telefonda da yapabiliyoruz. Bunun ayrıca geniş büyük ekranı var. Dış ekranlar olmayıp sadece geniş büyük bir ekrana sahip olsalardı kullanımı çok açıkçası pratik olmayacaktı. Çünkü bu haliyle tek elle kullanımı bayağı bir zor olacak. Dış yani kapak ekranı normal bir telefon olarak görürsek WhatsApp'ta yazışırken, YouTube'da video izlerken, web'de dolaşırken, not yazarken bu ekranda zaten hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Normal telefonda yaptığım tüm işlemleri aslında bu dış ekranda da yapabiliyorum. Kapak yani dış ekranı normal telefonlara göre birazcık daha dar olduğu için dış ekranda film izlerken, oyun oynarken çok tatmin etmeyebiliyor. Ama şöyle çok önemli küçük bir ayrıntı var. Bazı katlanabilir telefonlarda bu dış ekran daha geniş olduğu için bu yorumumu es geçebilirsiniz. Film izlemek, oyun oynamak için zaten kocaman bir ekranımız bulunuyor. Katlanabilir cihazların ekranı biraz uzun olmasına rağmen tek elle çok aşırı problem yaşatmıyor. Günlük hayatta da kullanırken bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Düz normal telefonumuzda zaten bu tarz problemler yaşamıyoruz. Katlanabilir telefonun zaten en tartışmasız ön plana çıktığı noktası tabletimsi de diyebileceğim büyük bir ekranın olması. Üretkenlik noktasını tablet gibi deneyim sunmasını söylemiyorum bile. Filmleri ve oyunları büyük ekranda izleyip oynamanın tadı da daha farklı ve eğlenceli oluyor. Herkeste soru işareti yaratan kısım büyük ihtimalle ekranın ortasında bulunan kırışıklık, yani kat izinin olması. Eminim teknoloji mağazasına girdiğiniz zaman bu cihazları merak edip bir elinize alıp kesinlikle bakmışsınızdır. Mağazalardaki ışık çok fazla olduğu için ekrandaki kat izi çok fazla belli oluyor. Ekrandaki iz çok belli olduğu için bu da bence sizi otomatik olarak aldatıyor. Evde veya ofiste ışık daha az olduğu için bu kırışıklığı görmeniz çok zor. Hatta hiç fark etmiyorsunuz bile. Piyasada bulunan çoğu katlanabilir telefon çoğu güncel modellerinde bu kat izini bayağı bir azalttı. Düz telefonlar tabii katlanmadığı için kat izi vesaire derdi olmuyor. Film izlerken flex modunu alıp stand haline getirebilmemiz de çoğu durumda bayağı bir kolaylık sağlıyor. Katlanabilir bir cihazda film video izlerken en boy oranından dolayı altta üstte siyah şeritler çıkıyor. Çözümü yok mu? Tabii ki var. Yakınlaştırıp uzaklaştırarak tam hale getirebiliyorsunuz.
İhtiyaçlar doğrultusunda çoklu görev yapmak için en iyi cihaz kesinlikle katlanabilir telefonlar. P D F Word Excel'de bir şey açıp diğer yandan da başka işleme çok rahat bir şekilde devam edebiliyorum. Kopyalama yapıştırma olayı da inanılmaz hayat kurtarıyor. Bir nevi bilgisayar deneyimi de sunuyor diyebilirim. Bu işlemleri normal düz telefonlarda yapmak gerçekten çok daha zor. Haber okurken, Instagram'da gezinirken, video izlerken, oyun oynarken geniş ekran her zaman daha fazla keyif veriyor. Katlanabilir cihazlar aslında tabletle dizüstü bilgisayar arasındaki boşluğu dolduruyor diyebilirim. Telefonlar artık bir nevi el konsoluna dönüştüğü için ister istemez telefonda oyun oynuyoruz. Oyun konusunda bu cihazları kıyaslarsam katlanabilir telefonlarda oyun optimizasyonu bayağı bir başarılı. Videoların tam aksine en boy oranı konusunda hiçbir sıkıntı çekmiyoruz. Tablet benzeri bir oyun deneyimi yaşatıyor desem yalan söylemiş olmam. Bunu düz normal telefonlar için pek söyleyemeyeceğim. Ekranları istedikleri kadar büyük olsa da katlanabilir telefonla aldığım oyun keyfini düz telefonda hiçbir şekilde alamadım.
İki farklı teknolojiyi de detaylı bir şekilde karşılaştırdığımı düşünüyorum. Özellikle marka ve teknik özellik kıyaslaması yapmadım. Çünkü bu videonun ana teması katlanabilir bir telefonla normal telefonu kıyaslamaktı. Evet, bana soracak olursanız katlanabilir telefonların önlerindeki bence en büyük engel fiyat ve kamera kalitesi. Şu an videoda yer alan telefonlar Samsung olduğu için marka belirterek küçük bir örnek vermek zorundayım. Mesela Samsung Z Fold altı ile S yirmi dört Ultra'nın fiyatları birbirine yakın ama S yirmi dört Ultra'nın kamerası daha yetenekli ve daha başarılı. Doğal olarak katlanabilir cihaza bu parayı verdikten sonra daha iyi bir kameraya sahip telefon alırım diyen de çok oluyor. Zaten katlanabilir cihazların en iyi kameraya sahip olma gibi bir yarışı bulunmuyor. Kamera konusunda kötüler mi? Asla. Sadece en iyisini vaat etmiyorlar. Telefondaki ana odağınız tamamen kameraysa o markanın normal üst düzey amiral gemi modeline bakın. Ama kamera ikinci plandaysa telefonda bol bol film dizi izleyip oyunlar oynuyorsanız, webde, Instagram'da ve benzeri platformlarda dolaşmayı seviyorsanız, iş gereği de P D F, Word, Excel çizim uygulamaları kullanıp birden fazla işi aynı anda yapmak istiyorsanız katlanabilir telefonlar bu konuda tamamen size hitap ediyor demektir. Tabletle dizüstü bilgisayar arasındaki boşluğu da kesinlikle dolduruyor. Katlanabilir telefon kullandığınız zaman tablete neredeyse hiç ihtiyaç bile duymuyorsunuz. Sonuçta tableti cepte taşıyamayacağımıza göre telefonu katlanma olayı çok pratik oluyor. Umarım bu videom katlanabilir veya normal telefon satın almayı düşünen kişiler için aydınlatıcı olmuştur. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da düşüncelerinizi yorumlar kısmında da paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.